Altan, poğaçam nerede?
Ne bileyim birader, ben simit aldım, sana ne olduysa kendin aldın yiyeceğini.
Altan, ben açken çok sinirli olurum. Poğaçayı yemedim. Bir şeyler oluyor burada.
Tam o sırada kapı açıldı. İçeri takım elbiseli, kasvetli tipli iki adam girdi. Adamların biri bozuk bir ses tonuyla sordu.
Poğaça burada mı?
Ha, biliyordum. Birileri aldı benim poğaçayı.
GÜRKAN, adamların derdi poğaça değil, değildi mi?
O poğaça patronun gizli mesajını içeriyordu. Şimdi kim yediyse o mesaj onda.
Altan, ben sabah yanlışlıkla bir tane poğaça yemiş olabilirim.
Oha, birader, sen gizli mesajımı yedin şu an.
Bilader ben istemeden yedim. Vallahi tadı güzeldi yani.
Mesaj ne zaman çıkar?
Vallahi abi midem çabuk çalışır. Ama ben strese girince tıkanıyorum abi.
Tamam, tamam, hallederiz. Bir yoğurt ayran getir, mideyi hızlandıralım.
Bir anda acil sindirim operasyonu karargahına dönüştü. GÜRKAN yoğurt, ayran, maden suyu, çorba, ne bulduysa içti. 5 dakika sonra GÜRKAN acıyla kıvranırken bağırdı.
Altan, geliyor galiba.
Kardeşler, açın yolu. Mesaj iniyor.
Mesaj kurtuldu mu?
Abiler, güvenli bölgeden alıyoruz şu anda.
Ben bir daha gizli bilgi içeren poğaça falan yemem Altan. Simit masumdur. Simit güzeldir.